Şu an açık abi makine. Burada tartarsın abi. 8248 geldi. 8248 bölü 3375 kübün çapı abi. Bu betonun birim ağırlığı 2400'müş abi. Sonra alırsın bunu abi. Onu yerleştirirsin. Tamam mı? Çünkü bozuk olduğu zaman olur veya deforme olur.
Tamam.
Yük bütün her tarafına eşittirsin diye abi. Nizami gönyeye getirirsin abi.
Tamam.
Heh. Buradan startı verirsin abi. Heh. Burada yük yüklemeye başlar abi. Yükte tonajı yazar. Yukarıda MPa değerini yazar abi. Kilogram santimetre kare. Burada gösterilir abi. Bak şu yük dedi. Yükledi aşağıda bunun hidrolik var abi. Bak şurayı da çekebilirsin. Motor var abi. Buradan yükler abi. Tamam mı? Şurada tonajı, burada kilogram MPa olarak, kilogram santimetre kare olarak şeyini hesaplarsın abi. Çıkacak değerini. Burada şeyler var abi. Verdiğim betonların mesela işte küp değeri şu olacak. İşte mesela C30 37 15 15 küpün 30 28 günlük değeri 37 bin üzerinde. O şekilde gösterilir abi. Kırım bitti abi. Ondan sonra fırlar. Hafif sağında solca kılcal çatlamalar yapar. Makine otomatikman yükü keser abi.
Bu çatlamalar başlayınca kesiyor yükü.
Başlayınca otomatikman kendi keser abi. Ondan sonra deftere kırımını işlersin abi.